İyi günler dostlar. Tarihimiz 2 Ocak 2023 Pazartesi, saatlerimiz şu an 11:30. Günlük bütün burç yorumları. Akrep Burcu anne baba, eş, aile büyüklerinden alacağınız geri dönüşler ihtiyacınız bilgiyi ve değeri size verebilir. Yalnızlık hissinizle tek başınıza baş etmeye çalıştıkça bunu aşamayacağınızı bilmelisiniz. Kendinizi mutlu hissettiğiniz yerde ve insanlarla zaman geçirmek size bazı değerleri daha iyi hatırlatacaktır. Aslan Burcu bazı kişilerle aranızdaki sorunları daha fazla büyütmemelisiniz. Elinizden geleni yaptıktan sonraki aşamaya geçerek bunu bir ego ya da güç zehirlenmesine dönüştürmemeyi tercih edin. İlişkilerdeki hatalarınızı fark etmek sizi bu gibi durumlara düşmekten koruyacaktır. Akrep Burcu günlük yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün işler gerçekten kavrayamayacağınız kadar zor olabilir. Bir şeyi yakalamak ve onu kendinize ait kılmakla bu kadar ilgilenmeyin. Olayları akışında bırakın. Derin bir nefes alın, kalbinizin sesini dinleyerek olaylara daha farklı bir bakış açısıyla yaklaşın. Akrep günlük burç yorumu. İlişkiler açısından hareketli ve çalkantılı olabilecek bir günde bolca birebir görüşme sizi bekliyor olabilir. Karşınıza ilginizi çekebilecek merak uyandıran kişiler çıkabilir. İlişkiler ve ortaklıklar üzerine kafa yorabilirsiniz. Aslan Burcu günlük yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün kendinizi her zamankinden daha sosyal ve aktif hissedeceksiniz. Sevdiklerinizle zaman geçirmek için mutlaka fırsat yaratın. Evrenin isteklerinize cevap verdiği bir gün olacak. Bu nedenle doğru şeylerin gerçekleşmesini dileyin. Aslan günlük burç yorumu. Görev ve sorumluluklarınız. İş hayatınızla ve kariyerinizle ilgili konular gündeminizde yer alabilir. Üstlerinizle, yönetici ve patron konumunda kişilerle görüşmeler yapabilirsiniz. Hedef ve planlarınıza odaklanabilirsiniz. Balık burcu yaşadıklarınızın karşısında kendi kendinizde bıraktığınız hasarın farkında olmalısınız. Kapandığını düşündüğünüz bir kapının size başka bir yön gösterebileceğini düşünerek hareket edin. Bakış açınızı yenilemek için kendi kendinize vakit geçirirken fikrine güvendiğiniz kişilerin tavsiyelerine kulak vermeyi deneyin. Başak Burcu kendi kendinizi disipline etmekle ilgili düşünceleriniz yoğunlaşabilir. Acımasız bir plan yapıp hem bedensel hem de ruhsal sağlığınızı tehlikeye atmamalısınız.
Bugünü, bugüne kadar yaşadıklarınızın size maliyetini bulmaya ayırın. Bu tablo size gerçek cevabı verecektir. Boğa burcu emeklerinizi korumak adına yaptığınız bazı girişimler hemen sonuç vermeyebilir. Çalışmak kadar sabırlı olmanın da önemli olduğunu unutmamalısınız. Bekleme sürecini işinizi daha iyi hale getirmek için araştırmalar, görüşmeler yaparak geçirebilirsiniz. Balık burcu günlük yorumu sevgili balık burçları. Bugün sosyal anlamda sıkıntılar yaşayacağınız bir gün olacak. Özellikle ikili ilişkilerdeki diyaloglarınızda kullandığınız kelimelere bugün ekstra özen gösterin. Çünkü karşılığında hiç beklemediğiniz bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz. Balık günlük burç yorumu iletişim açısından dikkat çekici olabilecek bugüne bolca görüşme, kısa yolculuk ve ziyaretler damga vurabilir. Kendinizi renkli ve canlı şekilde ifade edebilir. Sözlerinizle cezbedici, ikna edici olabilirsiniz. Başak günlük burç yorumu bilgi alışverişi, eğitim ve öğretim adına verimli bir gün geçirebilirsiniz. Sosyal paylaşımlarınız dikkat çekici olurken sınırlarınızı aşma, macera ve keşif arzunuz sizi uzak fikirlere taşıyabilir. Boğa günlük burç yorumu ay gün boyunca burcunuzda ilerlerken hareketli ve çalkantılı bir gün geçirebilirsiniz. Lider ve yönetici özelliklerinizi ortaya koyarken fazlaca sübjektif davranmamaya özen göstermelisiniz. İlişkilerinizde söz sahibi olabilirsiniz. Kova burcu bir şeyi ne kadar istediğiniz kadar neden istediğinizi de düşünmelisiniz. Hayatınızdaki eksiklikleri tamamlarken onun gerçek bir eksiklik olduğundan emin olmalısınız. Bugünü objektif bir şekilde kendinizi ve ihtiyaçlarınızı anlamaya çalışarak geçirin. Karamsar ruh haliniz dağılacaktır. Koç burcu hayata karşı daha yapıcı bir tutumunuz olmalıdır. Savaşmanın da bir sınırı olduğunu bilerek hareket ettiğinizde yaşadığınız sorunların aslında o kadar da zorlayıcı olmadığını anlayabilirsiniz. Fark edemediğiniz durumların sizi yanıltmaması için daha sakin hareket etmelisiniz. Kova burcu günlük yorumu sevgili Kova burçları. Bugün mantığınızı bir kenara bırakarak tamamen duygularınızla hareket edeceğiniz bir gün olacak. Olayları ve durumları daha duygusal bir bakış açısıyla analiz ettiğinizde aslında daha farklı olduğunu göreceksiniz. Çevrenizdeki insanlarla olan iletişiminizde derin bir huzur duygusu hissedeceksiniz. Kova günlük burç yorumu. Ailenizle ve evinizle ilgili konularla meşgul olabilirsiniz. Görüşme ve ziyaretler dikkat çekici olurken geçmişe dair konular, anılar daha fazla gündeminize gelebilir. Duygusal hassasiyetler öne çıkabilir. Koç burcu günlük yorumu. Sevgili Koç burçları, gerçek kişiliğinizin parlamasına izin verin. Çünkü bu sizin aydınlanma gününüz. Hiç beklemediğiniz bir yerden para gelebilir. Bu beklenmedik sürpriz maddi anlamda rahatlamanıza yardımcı olacak. Ne kadar tuhaf görünürse görünsün yeni fikirlere ve bilgilere açık olun. Koç günlük burç yorumu. Maddi konular, para ve iş konuları haftanın bu ilk gününde sizi meşgul ederken sahip olduklarınızı ve kaynaklarınızı en iyi şekilde değerlendirmeye kafa yorabilirsiniz. Harcamalar konusunda bütçenizi hesaba katmayı ihmal etmeyin. Oğlak burcu parasal konularda bazı eksikleriniz olduğunu düşünebilirsiniz. Ödemeleriniz ve gelir gider takviminizi hazırladığınızda yapmanız gereken tek bunu takip etmek olacaktır. Aksaklıklar yaşayacağınızı düşünmek size mutluluk vermeyecektir. Oğlak günlük burç yorumu. Bugün ilgi duyduğunuz konuların üzerine heyecan ve tutkuyla gidebilir. Yüreğinizin sesini her zamankinden daha fazla dinleyebilirsiniz. Yaratıcılığınızı, sanatçı yönlerinizi ortaya çıkarabileceğiniz, özgüvenle hareket edebileceğiniz bir gün. Terazi burcu çocuk sahibi olmakla ilgili gündeminizde yeni gelişmeler olabilir. Alacağınız haberler neticesinde mantığınızı ve sakinliğinizi korumalısınız. Her ne kadar iyi niyetle, heyecanla hareket ediyorsanız da maddi ve duygusal hayalleriniz için iyi bir hazırlık yaptığınızdan emin olmanızda fayda var. Terazi burcu günlük yorumu. Sevgili terazi burçları, bugün bir adım geri atın ve olaylara karışmamaya özen gösterin. Hayatınıza güzelliklerin girmesine izin ve sevgiyle kucağınızı açarak kabul edin. Kendinizi çıkartmak için harika bir gün. Uzun zamandır hayalinizi kurduğunuz bir şeyi kendinize hediye olarak alabilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu. Ortak maddi konular ve para. İş konuları konsantrasyon ve mücadele duygunuzu yüksek kılabilir ve keskinleştirebilir. Zor ve güçlü kişilerle konuşabilirsiniz. İş görüşmeleri ve ziyaretler dikkat çekici olabilir. Yay burcu haftanın ilk gününde motivasyonunuzu ve fikirlerinizi korumak geri kalan günlerde size yardımcı olabilir. Bazı şeyleri zamana yaymanın tembellik değil, süreci izlemek olduğunu bilmelisiniz. Huzursuzluğunuzu dışarıya yansıtmak yerine keyifli etkinliklerle etkisiz hale getirebilirsiniz. Yengeç burcu düzenli bir işinizin veya hayatınızın olmamasını sorun etmemelisiniz. Bunu değiştirmekle ilgili fırsatları görmek için öncelikle elinizdeki imkanların ne olduğunu doğru anlamalısınız. Bazen küçük bir toz tanesi büyük tuğlalardan daha çok dikkatinizi çekebilir. Yay günlük burç yorumu çalışma ortamınızla ve gündelik yaşamınızla ilgili konular bugün sizi meşgul ederken mükemmeliyetçi ve zaman zaman da eleştirel tavrınızı ortaya koyabilirsiniz. Astlarınızla, yardımcılarınızla ilişkilerinize kafa yorabileceğiniz bir gün. Yengeç burcu günlük yorumu sevgili Yengeç burçları. Bugün hayatınızı planlamak ve durumları organize etmek için doğru fırsat. Bugün yapılacak en iyi durum harekete geçmek olacak. İşlerinizi rayına oturttuktan sonra olayların kendi akışında çözüldüğünü göreceksiniz. Derin bir nefes alın ve durumları değerlendirmek için kendinize fırsat tanıyın. Yengeç günlük burç yorumu sosyal yönden hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla düşünce ve fikirlerinizi rahatça tartışabileceğiniz ve paylaşabileceğiniz ortamlarda bulunabilirsiniz. Yenilikçi ve orijinal fikirlere sahip kişilerle tanışabilirsiniz. İkizler Burcu elde edememekle ilgili olumsuz dürtülerinizin yerini yeni yöntemlere bırakmalısınız. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuç alamayacağınızı görmeyi başarırsanız gereksiz inadınızı kırabilirsiniz. Kendinizi daha ilerisini ve farklısını düşünmeye zorlamanızda fayda olabilir. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Bugün hayallerinize ve hedeflerinize ulaşma konusunda radikal karar vereceksiniz. Sorumluluklarınızın bilincinde olarak güvenli alanınızdan çıkmanın tam zamanı. Hayallerinizi açığa çıkartın ve karşınıza çıkan fırsatları mutlaka değerlendirin. Çevrenizdeki diğer fikirlere mutlaka kulak verin ancak doğru yolun sizden geçtiğini unutmayın. İkizler günlük burç yorumu kontrolünüz dışı gelişmeler sizi mistik ve manevi konulara çok daha yatkın kılıyor. Sezgileriniz ve bilinçaltınız devreye girerken hayatı daha akışta algılayabilirsiniz. Rüyalarınız anlam kazanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.